Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu dananın boynundaki zincir biraz sıkmaya başlamış. Buna daha büyük bir zincir bulmaya çalışacağız. Olmadı iple falan bir genişleteceğiz, bir şeyler yapacağız işte. <clears throat> Evet. Bunu fark ettik bunu da. Şöyle biraz sıkıyor, evet. Oğlum. Arkadaşlar bu hafta danaları tarttık biraz. Ee, bu dana beş yüz kiloya yakın aşağı yukarı. beş yüz kilo diyebiliriz. Diğerlerini de göstereceğim. Şöyle bunu biraz daha yerden çekeyim. Evet. Dana bu şekilde arkadaşlar.
Zincir daha büyük.
Daha mı büyük?
Evet.
Tamam, onu takalım.
Paşam.
Dur, videoyu durdurayım da.
Aslında
Şimdi arkadaşlar şu dana, şunu tarttık. Biraz uslu danalardan tartabiliyoruz. Kantar içeri alamıyoruz. Bu büyümeyen danaydı, bunu söylemiştim size. Bu maşallah güzel büyümüş. Ee, şöyle sırt kısmını da göstereyim. Bu beş yüz doksan kilogram şu anda. Neredeyse altı yüz. Şöyle diğer bunun ayarında olanlar var. Şu var. Şu bir tık daha küçük buna göre. Bu biraz daha uzun. Şu var. Yine aşağı yukarı aynı ayarda. Arkadakiler var. Şu en küçükleriydi şu. Şuradan göstereyim onu size. Şu beyazın arkasındaki şu dana. Şu simental. O da dört yüz elli kilogram geldi arkadaşlar. En küçük dana bu. Burada var iki tane küçük. Diğerleri güzel. Mesela şu siyah olan. Bu da altı yüz kilogram. Arkadaki simental, o da altı yüz kilogram. Montofon o çok fazla yok. O altı yüz yoktur da. Yani danaların kilogramı bu şekilde. Biraz atılım yaptılar. Ee, bu artık parazit iğnesinin faydası oldu yoksa serbest yemlemeye geçmenin mi faydası oldu? Bir şeylerin faydası oldu da. Yine videoda <clears throat> yorum yazan arkadaşlara teşekkür ederiz. Danalar biraz toparladı. Güzel, keyif, keyifler yerinde.
Et fiyatları da yüz seksen yüz seksen beş civarında. Yani et fiyatları da bayağı iyi. Ee, önceki videoda kestirdiğimiz üç tane, onlar maalesef ucuza gitmiş oldu. Yaklaşık bir ton geldi onlar. yüz otuz ikiden kestirmiştik. Şu anda yüz seksen bile desek işte kırk sekiz bin lira eksik gitmiş oldu. Neyse ya, kardan zarar gibi bir şey oldu ya, yapacak bir şey yok. Piyasanın da böyle olacağını tahmin edemezdik. Evet. Bondu oralar süpürüyor. Saman da taşıyalım baba da. Havalar da yağışlı gidiyor arkadaşlar. Şuraya biraz samanlardan yağalım diyoruz. Yağmurda getirmesi sıkıntı oluyor.
Dalları
Evet arkadaşlar. Oğlum şimdi ağaç budamaya geçti zeytinleri.
Bunlar büyük dallar.
Anca budayabildik. Şöyle. <clears throat> Bunlar da bayağı bir tıraşlanmış ağaçları. Ağaçlar ferahlamış ya. Bir şuna bak.
Aynı kuaför tıraşı gibi.
Dallar hep bak. Dallara dallara. Bunlar hep ağacı sıkıyor. Bir de şuna. Şunu ferahlına bak. Aynı berbere gitmiş gibi. Bunun vakti geçmedi mi baba? Çiçek açıncaya kadar süresi var. O rüzgar da çok ya. Diğer ağaçları ne zaman budayacak?
Diyor işte yarın öbür gün bitecek. Bir iki gün sonra biter. Zeytinler daha verimli olur, daha iri tane olur. Bu şekilde.
Aynen ağaç bir rahatlar ya.
<clears throat> E bu şekilde keçilerin bayağı bir
İyice çıkıyor tabii.
yiyeceğe çıkıyor aynen. Bir, bir nevi kaba yem bu.
Her şey değerli.
Tabii canım.
Odunu, budunu. Odun da.
Odun da çıkıyor. Evet, toprak ana nimetlerinden yararlandırıyor. Bahar da geldi arkadaşlar buraya. Her yer böyle ot oldu. Şöyle papatyalar. Keçileri de şöyle bizim tarlaya takıyoruz. Orada bütün <clears throat> bütün gün böyle yaylıyorlar. Şu gördüğünüz her yer ot. Bunu keçi yemeyle bitiremez zaten. Şöyle oğlakları da göstereyim. Oğlum şu dişi olan. Şu da en son doğan. Bu tek doğdu. Bunun babası şey e, Halep keçisiydi. Şöyle yakalayabilirsem. Kulaklar onun bir değişik. Hop, dur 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 dur. Dur paşam dur lan dur dur. Dur sen çekeceğiz şöyle ya. Şu yakışıklılığa bakın arkadaşlar. Abi dur. Kuyruğa bak. Evet. Diğer keçileri de şuraya taktık. Bu biraz şey. Kafa kırık bunun arkadaşlar. Bunu hatta şöyle geriden çekeyim. Şuraya kamerayı kurayım ben.
Gel. Gel, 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 gel. Tamam, tamam. Üstüme üstüme gel. Gel buraya gel. Tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Oh. Dur ya, beni dolandırma, şöyle şuraya git. Tamam. Paşam, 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 paşam. Oh. Tamam, tamam. Allah. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Oh. Tamam. Tamam. Çekil şuradan. Tamam. Heh. Tamam. Tamam. Dur. Dur, dur, dur. Ama ben oturuyorum. Beni ittirme. Pati ver. Ver. Pati ver. Ver. Heh. Tamam. Heh. Tamam. Tamam. Aferin. Aferin. Tamam. Yapma ama canım. Ayıp oluyor. Biz seninle böyle mi anlaşıyoruz? He? Biz seninle böyle mi anlaşıyoruz? He? Böyle mi anlaşıyoruz? He? Şerefsiz. Ha. Git lan şuradan. Hı? Hı? Biz seninle böyle mi anlaşıyoruz lan? Hı? Tamam git işine hadi. Abi bağlı olmasam benim de öyle. He? Şu an çok sinirlendi. Bak. Burnundan solumaya başladı. Sakin ol lan. Sakin ol. Tamam. Çok asabi bir şey var arkadaşlar bu. Tamam. Sakin ol.
Bulduğu her şeyi süsüyor bu yeri, duvarı. Kenarına palet koyduk diğer taraf atlamasın diye. Onu da süse süse kırmış onu da. Lan onu yeme, onu yeme. Lan, ah, kendi tüyünü yedi ya. Yok. Deli bu ya. Şu da nasip olursa kurbanlığımız arkadaşlar. Teke. Bu sene büyük başa girmeyi düşünmüyoruz. Ne yapıyor bu ya? İşte bunlar şey. Tam stres atmalık ya bunlar. Bak. Neyse şunu çekelim. Daha bir aylık oğlak işte. Bunlarla stres atıyoruz işte ya. E, keçinin bize çok bir getirisi yok. Evin süt ihtiyacını falan karşılıyor. Bir de böyle işte kurbanlık kurbanlık çıkarsa oğlaklardan seneye öbür seneye onlar çıkar işte. Öyle yani, öyle bir masrafı da yok. Ha, her yer ot işte. Her yer dal. Bu kadar otu kim yiyecek? Ben mi yiyeceğim? Bunlar yiyecek. Yani bunlara yeter de artar bile. Zaten küçük başı güderseniz karlı bir iş arkadaşlar. Koyun kuzu da aynı şekilde. Ama evden böyle hazır yerse hiçbir, hiçbir şey anlamazsınız. Zaten kısabilirseniz maliyetten kısacaksınız. Başka türlü dediğim gibi pek bir şey anlamazsınız. Bizim de küçük başta maliyetten kısma olasılığımız yüksek bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz şimdi zeytin budamaya devam edelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.